Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyorum? Yeni attığım villa videosunun devamını çekiyorum arkadaşlar. Bugün villamı arkadaşlar ne yapacağım? Bugün tamamlayacağım arkadaşlar villamı. Arkadaşlar villamın ışık derecesi kötü. Birazcık meşale katıyorum şuralara arkadaşlar. Çünkü ışık lazım. Kafama göre koyuyorum arkadaşlar. Işığı önemli değil arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapalım arkadaşlar? Evime bir ekleme yapayım diyorum arkadaşlar. Evim şöyle arkadaşlar. Buna ekleme yapayım diyorum. Bir üst kat çıkayım diyorum arkadaşlar. Evet, hangi blokla yapsam diyorum. Hangi blok olabilir? Arkadaşlar aslında beyaz blok olabilir. Çok güzel yakışıyor. Burada kaç kat var? 1, 2, 3, 4, 2, 4, 8, 9 var yani arkadaşlar. Buraya da bir çıkayım bir kat, bir 5 kat çıkayım ya. Evet. Bir 5 kat çıkayım arkadaşlar. 3, 4, 5. 5 kat çıktım. Evet. Hemen çıkalım şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Evet, şöyle. Arkadaşlar ben bu kat çıkmayı bitirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 kat çıkacağım demiştim ama 7 kat çıktım. Güzel büyük olsun diye. Şimdi arkadaşlar tabanını camla kaplayacağım. Ya da camla kaplamayayım arkadaşlar. Yok ya da evet camla kaplayayım, daha güzel olur. Hemen cam diyoruz arkadaşlar. Sade cam alalım. Evet arkadaşlar, kaplıyoruz.
Arkadaşlar camları da kapladıktan sonra geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavanı da camla kapladım ve size göstermediğim bir yer yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir alt kattan yukarıya çıkma yaptım arkadaşlar. Böyle oldu arkadaşlar. Şöyle çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar böyle ve üst katımıza çıkıyoruz. Arkadaşlar bir teras yapacağım. Şöyle kırıyorum burayı. Burayı da kırıyorum. Burayı da kırıyorum. Burayı da kırıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle havalanalım. Buradan geçiyorum. Evet arkadaşlar böyle olacak. Hemen arkadaşlar kapı alacağım. Bir de hemen şöyle kapı diyorum arkadaşlar. Kapı. Arkadaşlar şu kapıyı seçeceğim. Ve arkadaşlar ne almalıyız? Blok. Hangi bloktan alsam? Evet. Evet, yok. Şöyle şuradan bakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar şunu alalım. Bu çok güzel gözüküyor. Evet, şöyle. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Terasımız da böyle oluyor arkadaşlar. Güzel oldu. Tam bir kişilik bir teras arkadaşlar. Şunları şöyle yapsam nasıl oluyor acaba? Böyle olacak en azından. Ama ben birazcık daha uzatmak istiyorum ya. Evet. Evet arkadaşlar. Şuradan uzatmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Uzattım bunu da arkadaşlar. Bunu da uzatayım. Tam ortalama olsun arkadaşlar. Evet. Tam ortalama oldu arkadaşlar.
Evet, tam güzel oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle iniyorum. Buradan bir şey almalıyım ben. O neydi almıştım? Böyle. Evet. Mercanlar şöyle. Çok güzel oluyor. Evet. Bakın arkadaşlar böyle güzel bir görüntü kazandırdım buraya. Ama ben bundan değil de şöyle ben hangisini almıştık? Bunu almıştık evet ya. Bu çok iyi. Şöyle koyduğumda evet. Bunu sevdim. Arkadaşlar. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar bu da böyle oldu. Şimdi şöyle ben buraya bir oturak koymak istiyorum. Merdiven, evet, bundan koymak istiyorum. Böyle. Çok güzel oldu arkadaşlar. Kapılarını da takalım. Ve gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Bir de dış görünüşüne bakalım arkadaşlar sizinle beraber. Evet arkadaşlar inelim. Aha, zombiler girmiş eve. Zombi, creeper. Hemen alalım bunları öldürerek. Birinciyi aldık. Diğerleri nerede? Heh, buradalar. Aldım. Şunları da alalım. Şimdi işe yaramaz şeyleri bırakıyorum.
Evet, şöyle işe yaramaz şeyleri bırakıyorum. Meşale ve şey kalsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir de dıştan bakalım. Havuz yapacağız bir de. Gördüğünüz gibi dıştan görünüşü de böyle arkadaşlar. Güzel oldu. Bir de arkadaşlar atım için bir yer yapacağım. Arkadaşlar hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyorum. Merdiven çıkarak oraya ulaşabileyim arkadaşlar. Evet, böyle çıktım. Bir de böyle yapıyorum tekrar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Bir de böyle yapıyoruz bir daha. Sanırım çıkabilirim. Ama şöyle yapayım diyorum arkadaşlar. Şimdi oldu arkadaşlar. Evet, çık çık çık. Çıkıyorum. Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Evet. Şimdi kapıyı kapatayım. Ne yapıyorum arkadaşlar? Çit diyorum. Çit. Şimdi şu çiti alalım. Evet, bunu şuraya koyuyorum. Şimdi bir de tasma alıyorum. Tasma. Bir de at yumurtası. Hemen at diyelim.
At yumurtası çıkmıyor at yazınca. Şuradan şu var, tavuk var, arı var, inek var, domuz var. At buralardaydı. At nerede ya? Ha. At. Evet, atımı bağladım. Şöyle bir uçayım. Size göstereyim. Evet, bu da böyle oldu. Kapatıyorum. Hemen bir isimlendireyim oraya at diye. Hemen şöyle tabela alıyorum bir tane arkadaşlar. Koyuyorum buraya. At yazdım. Hemen şöyle bunları bırakıyorum. Hemen bunları bırakıyorum. Arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle güzel bir villa yaptım arkadaşlar. Bir de havuz ekleyerek videomu sonlandırayım arkadaşlar. Hemen havuz ekliyorum. Arkadaşlar. Bunu da zümrütle yapacağım. Güzel olur. Şöyle hemen şuraya bir havuz yapayım arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar. Evet. Böyle oldu. Bir de su alacağım arkadaşlar. Su neredeydi? Burada. Evet, havuzumu da yaptım arkadaşlar. Ve videomun sonuna geldim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.